İkinci Beyazıt Vakfı'nın tam beş yüz yirmi dokuz yıl önce sünnet çağına gelen çocuklar güzel kıyafetler giydirilerek, güzel yemekler yedirilerek sünnet ettirilmesini tavsiye etmiş ve onlara güzel hediyeler verilmesini, biz de bu geleneğin devamı olarak Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Trabzon Vakıflar Bölge Müdürlüğü olarak Sayın Valimizin himayelerinde Emniyet Teşkilatımızın, Jandarma Teşkilatımızın, Müftülüğümüzün, Aile Sosyal Hizmetleri İl Müdürlüğümüzün ve tüm paydaş kurumlarımızın desteğiyle burada bugün bu etkinliği düzenledik.
Tarihi bir olayı aslında bugüne getirerek canlandırmış oluyoruz. Tekrar yaşamış oluyoruz. Burası bir tarih, bir kültür, bir spor şehri. Öyleyse tarihimize ve kültürümüze uygun hareket etmek mecburiyetimiz var. Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Bunu, bu anı tekrar canlandırdılar.